Ben tuşuna basmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın ve aşağıdaki zile basmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, Mert ne yapacak bugün?
Sürpriz.
Sürpriz.
Bunu McDonald's'dan aldım. Ruslan bana aldım.
<laughs> Evet arkadaşlar, McDonald's oyuncağı bu arkadaşlar. Biz de daha açmadık. Orada da çekemedik. O yüzden şimdi evde sizinle birlikte açacağız bakalım. Sanırım bu bir araba.
Bunu kim aldı?
Sanırım bu bir araba. Şurada bir yol var. Bir deneyeceğiz bakalım nasıl bir şey. Hot Wheels.
Arkadaşlar bu ne? Bunu kim aldı?
Kim aldı?
Ruslan aldı.
Ruslan aldı. Hadi bakalım bir açalım arkadaşlar. Bir bakalım nasıl bir şey. Bir açabilir misin Mert onu tek başına?
Açamam.
Şurada bir yerde delik yok değil mi? Tamam, ben bunu bir açayım, tekrar gelelim. Aç bakalım.
Aa.
Sanırım o şey şöyle bir pisti var. Hot Wheels. Bu stickerlar var arkadaşlar. Sanırım bunu arabaya yapıştıracağız. Bak orada bir tane şey çıktı, onu da al. Bu neymiş? Bu bakalım nasıl bir şey. Burada böyle gösteriyor nasıl oynanacağını. Bak Mert, bu şekilde kuruluyor işte. Bak burada var. He, o şey böyle kapı gibi.
Aa bak arabayı ayrı koymuş.
Oo, araba da çok güzelmiş arkadaşlar ya. Vallahi. Bu da kapı gibi sanırım, böyle açılıyor. Oo, dur bir onu bir kuralım bakalım. Evet arkadaşlar, biz oyuncağımızı kurduk.
Durun bakın.
Evet, stickerları da yapıştırdık.
Hı.
Evet Mert, hadi bakalım, araba için çok heyecanlıyız. Getir bakayım arabayı.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Yarış arabası geliyor.
Başlasın. Oo, araba arkadaşlar, bu araba çok güzel ama. Şöyle stickerları yapıştırdık şuralara. Çok güzel. Bir daha yapalım.
Dur bak.
Bu şey arkadaşlar böyle mesela garajınız olur. Böyle garajın önüne koyarsınız bunu. Şöyle böyle bütün Hot Wheels arabaları böyle sırayla bu şekilde böyle geçer ve garajına girer değil mi Mert? Orada ne var? Ha işte bunlar da diğer seçenekler. Biz şunu aldık.
Ama zaten bence burada en güzeli de bu. Değil mi?
Hı hı, bakın.
Evet, o da bu şekilde.
Bakın bunun bir tane garajı varmış. Bu da arabada böyle geliyormuş. Tamam mı?
Bu şekilde, evet. Aslında buraya şey kitap koy diyor. Kitaba benziyor bu. Evet. Kitap koy mu diyor. Kitaba koyduğun zaman kitabın oradan da geçiyor sanırım. Öyle bir şey ama bunu hani garaj kapısı olarak da kullanabilirsiniz. Bir daha yap bakalım. İttir bırak onu. Parmakla değil, direkt araba. Ha, açıkta kalabilir. Açıkta kalabilir. Evet, çok güzel. Artık bol bol oynarsın Mert bununla, değil mi?
Ben eski arabalarımı da koyabilirim böyle mesela.
Evet, eski arabalarını da kullanabilirsin.
Hı hı.
Arkadaşlar, ne yapıyoruz şimdi?
Balon!
Balon, bir sürü
Zaten turuncu balon patlamıştı. Ama şimdi bak daha da balon oldu değil mi?
balon oldu. Bir sürü balon oldu, değil mi Mert?
Baloncu babişkoş.
Evet, baba da balon şişiriyor bu tarafta.
Ama babişkoş şu an ne yapıyor? Nefesini güçletiyor ama balon daha da, daha da güçlü oluyor değil mi?
Şimdi yarın Mert'in doğum günü arkadaşlar.
Hı?
Biz de böyle hazırlık yapıyoruz. Bir sürü, kaç tane? 25 tane balonumuz vardı. Değil mi?
1,
Böyle rengarenk hepsi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19.
En çok hangi rengi sevdin Mert? En çok hangi rengi sevdin? Evet arkadaşlar, Mert şu an bizi duymuyor.
Hı hı.
Hangisi? Grisini mi?
Gri, beyaz ve altın rengi.
Altın rengi.
Bir de şunu seviyorum.
Vallahi
Bir de şu renkleri seviyorum.
sedefli.
Bir de turuncu seviyorum arkadaşlar.
Evet, biraz da babanı çekelim nasıl şişiriyor.
Bir de ben şey yapıyorum.
Uzan bakayım şuraya Mert.
Bir de ben turuncu seviyorum arkadaşlar.
Mert, şöyle uzan bakayım, yat bakayım oraya balonların arasına.
O balonlar.
Yat bakalım, yat.
O balonlar sizi.
Kaçıyorlar değil mi?
Canım sen de bir dursana.
Şöyle uzan bakayım şu tarafa. Hop, dur bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle çekeyim size Mert'i. Hop. <laughs> Şey gibi, top havuzu gibi Mert. Değil mi? Bak bak, hepsi bu tarafa gitti. Geç o tarafa. Evet evet.
Odanın dışına da çıktılar. Şunlara bak nasıl da kaçıyorlar, değil mi? Hop. Hadi bakalım hepsini toplayalım şöyle bir tarafa. Topla topla. Hop. Yarın Mert'in doğum günü. Değil mi Mert? Heyecanlı mısın Mert?
Evet.
Mert, heyecan.
Evet.
Kaç yaşına giriyorsun yarın?
5.
Vay canına. 5 yaşına giriyor arkadaşlar.
Bak ben geri yapıyorum bak.
Keşke sana 5 tane balon alsaydık Mert. 25 tane sana fazla oldu sanki ha. Ne dersin?
Evet. Baloncu gibi oldu.
Değil mi?
Balon yapıyoruz burada değil mi?
Evet, bakalım kaç tane balon kaldı? 3 tane balon kaldı arkadaşlar. Evet.
3 tane bir.
Şimdi bir patlıyormuş. Bum.
Ne patladı? Balon patlamaz ki.
<laughs> Nasıl patlamaz?
Bak
Turuncu balon patladı ama.
bir şey soracağım. Balon şişirirken patlamaz ama şişirirken patlar. Sadece şey olarak böyle iğne gibi bir şey batırınca böyle pam diye patlar. Şöyle yapar.
<laughs> Korktun.
Korkmadım ki. Korkmadım. Ben hiçbir şeyden korkmuyorum dedim ya. 12 kere söylüyorsun değil mi?
Evet.
Yalan söylüyorsan şunu koyun ya. Evet arkadaşlar, ben banyodan çıktım. Şimdi benim yarın doğum günüm olacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Mert banyodan çıktı. Şimdi Mert'in saçlarını kurutacağız. Mert pijamasını giydi. Yarın Mert'in doğum günü değil mi?
Hı hı.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Ya çok mu?
Evet.
<laughs> İyi hadi bakalım, yatıp uyuyacaksın. Doğum günün olacak.
Evet değil mi?
Değil mi? Çok az kaldı.
Ayın 27'si bir gün.
Evet, 27'si. Mert'in doğum günü aslında ayın 29'unda. Ama Mert yani şöyle, babası pazar günü evde olduğu için biz 28'inde kutlayacağız.
Hı hı.
Ama normalde Mert'in doğum günü 29'unda değil mi?
Hı hı. 29'unda.
Evet.
Hı hı. Değil mi? Bir gün 29'da da Havlenat Bahçesi'ne gideceğiz.
Evet, 29'unda bilmiyorum, bir yere gideceğiz bakalım. O birazcık sürpriz olsun bakalım.
30'da da ne olacak?
30'unda artık hiçbir şey olmayacak. <laughs> Bir şey olmayacak.
30'da bir şey olacak. Senin sevdiğin şarkının doğum günü olacak.
Şarkıcının mı?
Fili Korku'nun.
Filip Kirkorov.
Evet.
<laughs> İyi bakalım, hadi o zaman biz saçlarımızı kurutalım. Sen hemen yat ve tatlı tatlı uyu.
Evet. Evet. <laughs> Evet.
Evet, kaldır kafayı.
Arkadaşlar Mert şimdi yattı, uyuyacak. Evet. Çok uyku var mı?
Evet bak şimdi diyorum ki
Hı.
şimdi sonra işte falan filan değil. Baba bir de ne yapıyor buna biliyor musun?
Hı.
Şurada kurbağa durarken geçiriyor köprüden falan değil mi?
Evet.
He.
Evet, ışığı da gösterelim mi arkadaşlara?
Evet.
Dur ben yakayım da öyle göstereyim. Sen yat. Evet arkadaşlar, Mert'in ışığı bu şekilde.
Neden?
Şöyle.
Çünkü şey bitti ya.
Kırmızı kırmızı yanıyor değil mi?
Yeşil bitti. Sonra da mavi yapacağız.
Evet, eskiden yeşildi.
Sonra şimdi sonra mavi yap. Eskiden yeşil yeşil sonra kırmızı. Bu bitince de mavi. O mavi bitince de sarı olacak. Tamam mı?
Evet.
Sonra yeniden.
Yat bakın. Hadi bakalım sen yat o zaman.
Evet.
Hadi o zaman herkese iyi geceler diyelim.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Yarın tekrar görüşürüz.
Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.